Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddaada İ Y M S kod şikesini sizlere ücretsiz bir şekilde YouTube'daki takipçilerimize paylaşacağız. Takipçimiz olmayanlar ise abone olurlarsa daha güzel, daha keyifli ve daha kazançlı önümüzdeki günler, önümüzdeki sezonlarda geçirebilirler arkadaşlar. Şimdi burada sizlere vereceğimiz İ Y M S kod şikesinde arkadaşlar iki tane bahisi sizlere anlatacağız. Bu iki tane bahisimiz ise X'ten bir, X'ten iki. Açılımı nedir? İlk yarı berabere bitecek. İkinci yarı ise maç sonucu bir veyahut da maç sonucu iki kazanacak bu karşılaşmaları. Bunun İ Y M S tabiri ise herkesin bildiği gibi, her iddiacının bildiği gibi X'ten bir veyahut da X'ten iki olacak arkadaşlar. İlk öncelikle kodlara nereden bakacağınızı bilmiyorsanız kodlara Maçkolik'in web sitesi üzerinden bakabilirsiniz. Google'a Maçkolik yazın ve çıkan X'e tıklayın. Sonrasında ise arkadaşlar istediğiniz karşılaşmanın üzerine tıkladığınızda maç bahislerinin kodlarını göreceksiniz. Zaten şimdi birazdan sizlere anlatırken göstereceğim. İlk öncelikle WhatsApp gruplarımıza katılmak istiyorsanız sizlere bir WhatsApp iletişim hatlarımızı paylaşalım. WhatsApp iletişim hatlarımız sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altı. Bu birinci iletişim hattımız. İkinci iletişim hattımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Bizimle buralardan iletişime geçip WhatsApp grupları hakkında bilgi alıp gruplarımıza ücretini ödedikten sonra katılabilirsiniz. Gruplarımız ücretlidir bu arada arkadaşlar. Bunun da buradan bilgilendirmesini yapayım. Eğer ki WhatsApp iletişim hattı kullanmıyorsanız da, WhatsApp kullanmıyorsanız da Instagram sayfamız üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bahis Kulübü olaraktan aratabilirsiniz Instagram sayfasından veyahut da YouTube yorumlarında ve Instagram sayfamızın linki mevcut arkadaşlar. Instagram sayfamızın linkine tıklayaraktan direkt gidip takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu video uzun olacağı için gruplarımızdan veyahut da kazanan kuponlarımızdan bahsetmeyeceğim. Çünkü sizlere bu videoda sizlere arkadaşlar dört beş tane maç göstereceğim için ve bu İ Y M S kod şikesinin sizlere çalıştığını kanıtlayacağım için bu video birazcık uzun olacak. Ve grupları da gösterirsem daha da fazla uzun olacak. O yüzden bu videoda sizlere gruplarımızı veyahut da kazanan kuponları göstermeyeceğiz. Fakat WhatsApp'tan WhatsApp gruplarımıza katılmak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altı, diğer iletişim hattımız ise sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Bizimle buralardan iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanallarımıza abone olmayı unutmazsanız da seviniriz. Bahis Kulübü adlı YouTube kanalı bizlere ait. Haricinde İddaa Kod Analizleri YouTube kanalı da bizlere ait arkadaşlar. İkisi kanalda da birbirinden değerli, çok değerli bilgiler var. Sizlere çok kazanç sağlatacak bilgiler var. Takip edip videoları izlerseniz siz de bilgi sahibi olup iddiadan para kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi fazla da uzatmadan ilk maçımızdan başlayalım. İlk maçımız Sunderland karşılaşması İngiltere Premier Lig'den. Ev sahibi iki sıfır bitti. Şu şekilde iddaa bölümüne geldiğimizde maç sonucu veyahut da çifte şans bir buçuk alt üst, iki buçuk alt üst bütün kodları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bir uyarı verdi. İlk öncelik uyarı gitsin diye tekrardan gir çık yapalım. Buradaki bütün kodları görebiliyorsunuz. Bizlere burada lazım olan iki tane bahisin kodu var. Bunlardan ilki ilk yarı maç sonucu bahis kodu. İkincisi ise maç skoru bahis kodu arkadaşlar. Şimdi sizlere vereceğim, anlatacağım işlemleri burada dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerekecek. Daha sonrasında ise sizlere bütün maçları gösterdikten sonra bu kod şikesinin püf noktaları nelerdir, gelme olasılığını hangi püf noktalar arttırır, bunları da sizlere vereceğim. Burada bizim yapmamız gereken işlem şu anda çıkartma işlemi arkadaşlar. Sizlere vereceğim çıkartma işlemini dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerek. Burada arkadaşlar ilk yarı maç sonucu kodlarına baktığımızda birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartmamız gerekecek. ikiden sıfırı çıkarttığımızda iki kalır. Bunu ev sahibi takımına vereceksiniz. Ev sahibi takımı da M S bir olur arkadaşlar. Sonrasında ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacaksınız. Kalan rakamı da deplasmana vereceksiniz. Yani maç sonucu ikiye vereceksiniz. Burada maç sonucu ikimiz üç iki olaraktan bizlere ilk yarı maç sonucu kodları çıkartma işlemlerini yaptığımızda deplasman üç ikilik bir sonuç gösterdi. İlk yarı maç sonucun kodu deplasmanı üç iki göstermek zorunda. X'ten bir bitecekse bu kodların çıkartma işlemlerini yaptığımızda deplasmanı üç iki bitmek göstermek zorunda. Sonrasında skor kodlarına geleceksiniz. Burada gene aynı çıkartma işlemini yaptığımızda ev sahibine dört üçlük skor göstermek zorunda olacak arkadaşlar bizlere. Birinci ve beşinci kodu çıkartalım birbirinden. altıdan ikiyi çıkarttık, dört kaldı, ev sahibine verdik. İkinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacağız. sekizden beşi çıkarttık, üç kaldı, bunu da deplasmana verdik arkadaşlar. Ve burada bizlere dört üçlük skor gösterdi. Bunun dört üçlük skor gösterirse, İ M S bahisi de deplasmana üç ikilik skor gösterirse bu maç dört nokta doksan beş orandan X'ten bir sonucuna bizlere gösterecek ve X'ten bir bahis aldığımız zaman da paramızı beşe katlayaraktan bu kuponlar kazanacak. Şimdi arkadaşlar biz normalde bu bahisleri, kodları ikiden bir olaraktan kod şikesi olaraktan altında inceliyorduk. ikiden bir bitmesini tahmin ediyorduk. Fakat buradaki gördüğünüz kupondaki gibi üç maçımızda aynı kodlara sahip ve üç maçta X'ten biri bitti. Tabii ki de bu bir tesadüf değil. Bir tesadüf olsa biz bunların hepsini aynı kupon içerisinde tutamazdık, toplayamazdık ve bunları hepsini aynı şekilde bitecek diye bahislerini işaretlemezdik. Burada kuponumuz kaybetti, evet, ama sonra biz bu kuponları inceledikten sonra, daha sonraki bu kodları takip ettikten sonra birkaç tane daha farklı maç yakaladık ve bu birkaç tane farklı maç da bizlere aynı sonucu gösterdi. Ve burada bu kod şikesini sizlere ücretsiz bir şekilde paylaşmak istedik ve YouTube'daki tüm takipçilerimiz bu kod şikesine faydalansın, kuponları tutsun, onlar da kazansın istedik arkadaşlar. Bu birinci maçımızda. İkinci maçımız için de geriye gelelim. Aynı günün içerisinde aşağı doğru indiğimizde Portekiz Premier Lig'e gittiğimizde Moreirense karşılaşmamız var. Bakın gene ilk yarı skoru aynı, ikinci yarı skoru aynı, I M S'si aynı ama sadece kodlar farklı. Gösterdiği, bizim çıkartma işlemlerimize yaptığımız gösterdiği puan durumları aynı. Burada bir tesadüflük yok. Bu bir şikedir arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğimizde gene ilk yarı maç sonucu yani İ M S bahisin kodlarına bakacağız ve çıkartma işlemlerimizi yaptığımızda deplasmana dört e, pardon deplasmana üç ikilik bir skor bizlere gösteriyor İ M S bahisinde. Aşağı doğru indiğimizde maç skor kodlarına geldiğimizde çıkartma işlemlerimizi yaptığımızda bizlere ev sahibine dört üçlük skor gösteriyor. Yani bir önceki Sunderland karşılaşmasıyla Moreirense karşılaşması aynı kodlara sahip olmasa da bizlere aynı sonucu gösteriyor ve karşılaşma skor olarak, ilk yarı skor olarak, İ M S olaraktan da bizlere aynı sonucu veriyor. Ama biz neden bu videoyu İ M S kodu altında çekiyoruz sizlere? İ M S kod şikesi altında çekiyoruz. Çünkü İ M S'leri çok daha fazla sağlam arkadaşlar. Burada beş nokta doksan üç orandan bu karşılaşmamızda X'ten bir bitiyor. Daha sonrasında geriye geliyoruz. Bir gün ileriye gidiyoruz. Ayın yirmi üçünden yirmi dördüne geçiyoruz arkadaşlar. Pardon. yirmi üçünden yirmi dördüne geçiyoruz ayın. Ayın yirmi dördünde ise Danimarka Ligi'nden Midtjylland karşılaşması yine aynı şekilde bu kodlara sahip ve aynı sonucu bizlere veriyor arkadaşlar. Şu şekilde aşağı doğru inelim. Midtjylland karşılaşması burada. dört ikilik bir sonuç var. İlk yarı ise bir bir bitiyor. Yani X'ten bir bitiyor. Şu şekilde geri yine iddaa bahis kodlarına giriyorum. Aşağı doğru iniyorum ve ilk yarı maç sonucu kodlarına bakıyorum. Deplasmana üç ikilik bir skor bizlere ilk yarı maç sonucu kodlarında gösteriyor. Maç skorunda bizlere burada bloke olmuş. Bizde bloke olduğu için buradaki kodlar beş tane yerine yedi sekiz tane gösteriyor. Fakat siz yine bilgisayarınızdan, telefonunuzdan, tabletinizden girdiğinizde bu kodlara bakın. Bu kodlarda ev sahibine dört üç gösteriyor arkadaşlar. Maç skoru kodlarına bakın, dört üç ev sahibine gösteriyor. Ve ilk yarı maç sonucu kodlarımıza ev deplasmanı üç ikilik gösteriyor. Burada da karşılaşmamız dört nokta altmış iki orandan ev sahibine yani X'ten bir biterekten bizlere kazanç sağlatıyor.
Şimdi tekrardan geriye geliyorum. Tekrardan geriye geliyorum. Şimdi X'ten ikiyi anlatacağım size. X'ten iki anlatabilmem için de ayın yirmi dördünden yirmi altısına gelmemiz gerekiyor. Ayın yirmi dördünden yirmi altısına geldik. İngiltere Lig Kupası'ndan kaçıncı maç? Dördüncü maç. Doncaster karşılaşması. İlk yarı sıfır sıfır, ikinci yarı iki sıfır ve X'ten iki bitiyor karşılaşmamız. Şimdi ilk yarı maç sonucu kodlarına bakıyoruz. Burada tam tersi arkadaşlar. İlk yarı maç sonucu kodları bizlere ev sahibine dört üç gösterecek. İkinci yarı maç skorları ise bizlere deplasmana üç iki gösterecek. Bunun X'ten bir bulabilmemiz için de maç skoru kodları ev sahibinin dört üç göstermesi gerekiyordu. İlk yarı maç sonucunda deplasmana üç ikilik göstermesi gerekiyordu. Fakat burada tam tersi ve bizlere tam tersi sonuç dört nokta kırk altı orandan X'ten iki veriyor. İlk yarı maç sonucu kodlarını çıkaralım. beşten biri çıkarttık, yani birinci ve beşinci kodu çıkarttık. dört kaldı. Bunu ev sahibine verdik. Sonrasında ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartıyoruz. beşten ikiyi çıkarttık, üç kaldı. Bunu da deplasmana verdik. Ve ev sahibine bizlere burada dört üçlük skor çıkarttı. Maç skor kodlarına geliyoruz. Burada gene aynı çıkartma işlemini yapıyoruz. Birinci ve beşinci kodu beşten üç çıkarttık, iki kaldı. Bunu ev sahibine veriyoruz. Sonrasında ikinci ve dördüncü kodu çıkartıyoruz. beşten ikiyi çıkarttık, üç kaldı. Bunu da deplasmana veriyoruz. Ve bu şekilde karşılaşmamız deplasmana üç ikilik bizlere skor gösteriyor. Ve burada maçın kodlarına baktığımızda bizlere X'ten bir, X'ten bir olan İ M S'nin tam tersini gösteriyor ve maç X'ten iki bitiyor. dört nokta kırk altı oranı mevcut arkadaşlar. Şimdi biz, ben sizlere burada dört tane çalışan, dört tane banko sağlam kod gösterdim ve hepsinde de anlattığımız taktik uydu. Aynı kodlar mevcuttu. Bu da bu karşılaşmaların yüzde doksan beşin üzerinde bizim anlattığımız şekilde biteceğinden eminiz. Siz de takip ederseniz bu sonuca varabileceksiniz. Şimdi gelelim bunların püf noktaları neler? Arkadaşlar bunların püf noktalarından bir tanesi takım analizi ve oran analizi. Burada arkadaşlar bizlere maç sonucu gösteren tarafların, yani X'ten bir bitecekse ev sahibinin favori olması gerek. Eğer ki X'ten iki bitecekse deplasmanın favori olması gerek. Burada mesela X'ten iki bitti, deplasman bir elli dokuz orandan favoriydi. Diğer karşılaşmamıza geldiğimizde mesela şöyle ayın yirmi üçüne tekrardan geriye gidelim. Ayın yirmi üçünde mesela Moreirense veyahut da Barnsley karşılaşmasına girelim. Bizlere fark etmiyor. Şu anda yüklenmedi. Tekrardan bir yüklensin, şu şekilde yenileyelim sayfamızı. Şuradan ayın yirmi üçüne gelelim. Arkadaşlar ayın yirmi üçüne geldik. Barnsley veyahut da Moreirense karşılaşmasına gireceğim direkt sizlere.
Burnley Sunderland karşılaşmasına girelim. İddaa bölümüne gelelim. Maç sonucu oranlara bakıyoruz. Ev sahibi iki nokta sekiz oranda favori. Deplasmanın iki nokta seksen dört oranı var ve bu karşılaşmamız X'ten bir olaraktan bizlere gösteriyordu. Geriye geldim. Tekrardan geriye geldim. Zaten Midtjylland'ı göstermeme gerek yok. Midtjylland arkadaşlar lig olaraktan da e, ligin çok iyi takımlarından bir tanesi, mutlaka favoridir zaten. Tekrardan ayın yirmi üçüne geldiğimde Midtjylland'ı göstermeyeceğim. Burada Moreirense'yi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Eğer ki favori olmasa bile arkadaşlar bu karşılaşmaların arasında çok fazla puan farkı, oran farkı olmaması gerek. Mesela Moreirense'ye girdiğimizde deplasman burada büyük ihtimal favori fakat aralarında çok büyük bir fark yok. Deplasmanın iki on sekiz oranı var. Ev sahibinin iki nokta altmış yedi oranı var. Bu kadar oranlara biz kabulüz arkadaşlar. İddia da kabul çünkü maçlarımız, kod şikelerimiz tuttuğuna göre iddia da kabul ediyor. Bunların aralarında çok fark olmaması gerek veyahut da favori olması gerek. Mesela size şu anda tutmayanlardan bir tanesini göstermek istiyorum. Geriye geliyorum. Ayın yirmi altısına geriye gidiyoruz arkadaşlar. Bunlar sadece üç günlük ya da bir günlük araştırmalar değil. Bunlar birkaç aylık, birkaç haftalık araştırmalar arkadaşlar. Şimdi mesela Celtic karşılaşmasına gireceğim. Celtic karşılaşmasında bu maçın normalde ev sahibine X'ten bir bitmesi gerek. Şu şekilde aşağı iniyorum. Bakın kodlara kendiniz de bakın. Ev sahibine burada pardon ilk yarı maç sonucu kodlarını deplasmanı üç iki gösteriyor. Maç skorlarında ise ev sahibine dört üç gösteriyor. Bu kodlar bizlere ne anlatıyordu? X'ten bir bitmesini anlatıyordu. Fakat burada yukarıya geldiğimizde gel gelelim ev sahibi favori değil, beş nokta kırk oranı var. Deplasmanında bir otuz üç oranı var. Bu bir önceki maçta da bunlar playoff olduğu için biliyorsunuz ki iki turda oynuyorlar. Burada bir önceki maçta da Celtic yine favoriydi. Zaten Celtic evinde oynuyordu. Oranı bile yoktu. Oranı bile kapalıydı diyebilirim sizlere. Fakat burada gördüğünüz gibi bu maçın şikeli olduğunu bizlere kodlarla iddia gösterdi. Fakat ev sahibi gol atabilecek bir takım değildi. Karşısındaki takıma nazaran çok düşük bir kulüp değerine sahipti ve arkadaşlar takımında o kadar hani Celtic'in e, yenebilecek bir potansiyeli yoktu. Ve berabere bitti. İki maçta berabere bitti ve iki maçta da üç nokta seksen altı oranı burada var. dört orandan fazlası da bir önceki maçta vardı arkadaşlar. Maçları takip ederseniz zaten kendiniz de bunun farkına varabilirsiniz. Bu kodların İ M S kod şikesinin çalışması için bizlerin maç sonucu bitecek tarafın favori olması gerekiyor veyahut da oranlarının hemen hemen aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Bu birinci püf noktamız. İkinci püf noktamız hangi liglerde çalıştı? Arkadaşlar liglerinde biz şu anda denediğimiz ligleri sizlere gösterdik. Bunlar İngiltere Ligi, Premier Lig, e, İngiltere Premier Lig, İngiltere Lig Kupası, Portekiz Premier Lig, Danimarka Premier Lig. Bu dört ligde biz denedik ve olumlu sonuçlar aldık ve Şampiyonlar Ligi playoff'ta da eğer ki Celtic'in yani Almaty'nin oranı Celtic'e kıyasla daha düşük olsaydı, Almaty favori olsaydı bu ligde de çalışacaktı. Burada benim sizlere tavsiyem hangi liglerde denemeniz. Arkadaşlar bütün ligleri de deneyebilirsiniz. Ben gene örnek göstermek ol- gerekecek olursa İngiltere, İngiltere'nin her ligi, Premier Lig, birinci Lig, ikinci Lig, Championship, Lig Kupası, bu bütün liglerinde deneyebilirsiniz İngiltere'nin. Portekiz Premier Lig, Danimarka Ligi, Şampiyonlar Ligi. Zaten bu şu anda playoff, playofflar bittiği zaman Şampiyonlar Ligi açılacak, UEFA Konferans Ligi açılacak, UEFA Ligi açılacak ve bu üç ligde de deneyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Daha sonrasında ise Almanya Bundesliga, Almanya Bundesliga iki, Bundesliga üç, Premier Lig, Danimarka Ligi, Portekiz Ligi, İtalya Ligi, La Liga, İsveç, İskoçya, bu liglerin hepsinde gönül rahatlığı bir şekilde deneyebilirsiniz. Biz kod şikemize güveniyoruz. Sizler de eğer doğru bir şekilde anladıysanız, bütün kodları doğru bir şekilde bulabilirseniz bu kodlarla çok büyük kazançlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi anlamadığınız bir nokta, anlamadığınız, takıldığınız bir soru varsa bizlere yorumlarda soru sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız. WhatsApp iletişim hatlarımızı tekrardan söylüyorum sizlere. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altı birinci iletişim hattımız, sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz ikinci iletişim hattımız. Bizimlerle buradan iletişime geçebilirsiniz. İletişim hatlarımız açıklamada yazılı bir şekilde de mevcut arkadaşlar. Bunun haricinde Instagram sayfamız üzerinden de bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bahis Kulübü olarak aratabilirsiniz veyahut da yorumlardaki linke tıklayabilirsiniz. Bunun haricinde ise arkadaşlar video eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.